Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Nebulous'ta nasıl hızlı yem atılır onu göstereceğim. İlk olarak Play Store'a giriyoruz. Automatic Tap'ı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra açıyoruz arkadaşlar. İlk böyle olarak gelecek arkadaşlar. En üsttekine basıyoruz. Open. En aşağıda Auto Tapper'ı açacağız arkadaşlar. Tamam. Etkinleştir. Geri geliyoruz. Enable Floating Widgets'da onu da açıyoruz arkadaşlar. Select Apps'i var. Mesela hangi uygulamalarda hızlı tıklamak onu istiyor. Ben Nebulous'u tercih ettim. Siz de neyi isterseniz onu yapabilirsiniz. Bir de Record Mode kapalıysa onu açın arkadaşlar. Şimdi Nebulous'a girelim arkadaşlar. Ekranın sol üst köşesinde bunlar var arkadaşlar. Bu arkadaşlar. Bunda bu saat gibi olana tıklıyoruz. Mesela kaç tıkla işte onu gösteriyor. Ben bir tıklamasında 100, bu da 50. Save tıklıyoruz arkadaşlar. Bir bakalım arkadaşlar olmuş mu? Bir çıkmadı be abi mavi baloncuk. Şansa bak be. Ha, bu arada arkadaşlar takımlıyı oynuyoruz. Burada yeşil takım, mavi takım ve kırmızı takım var. Sonunda bulduk arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, deneyelim. Olmadı mı?
Bakın arkadaşlar. Bir tıklayışta bir sürü atma. Çiftli atıyor bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Bir tıklayışla bir sürü yem atabiliyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videoyu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.